İndireyim de nasıl indireceğim?
Baraj yolundan geçiyor mu? Ama dur hele biraz ameliyat oldum. Bu benimki de inşallah vardır içinde, ne zamandır bilmiyorum.
Yani evine dönmüyor değil mi?
Teyze o ne kartı Allah'ını seversen ya.
Ama var var. İşte var da.
İnecek var. Tamam tamam. Yer belirliyorum.
Aha burada var da. Boş olmuyor inşallah.
Bakiyeniz yetersiz.
İçeriden senin de kaldı.
Gösterebilecek misin?
Ay telefonumu götürmüş ya.
Bak şu araya git hemen abla.
Ay inanmıyorum ya.
Nereden aldın? İnan ki biz de binecek sandık, son dakikada fark ettik. Karşıya girdi hemen ablam, karşıya.
Şey, biz içinde gidecek zannettik, yoksa bırakır mı?
Diyorum hayret bir şey. Engellisi de batmak bu şey de ya. Öf.
Al al. Zaten buradaki karakolu bağlı.
Şu araya girdi var ya.
Arka arkaya giriyor araba.
Ne bileyim.
Alo. Şey ben otobüs şoförüyüm. Şu an şeydeyim ya. Belediye durağındayım. Ee, şey engelli indirirken benim burada hırsızın biri telefonumu aldı götürdü ya. Götürmüş yani. Şu an ulaşabileceğim hiçbir yer yok. Sizi vatandaşın telefonundan arıyorum.
Para var mı?
Efendim?
Durakta değil, sağ tarafa girdi.
Arabamda kamera var zaten. Kamera var. Kameradan görebilirler efendim. Şu an şeyin oradayım ben. Ee, belediye durağının oradayım. İşletmeye de ulaşabileceğim hiçbir numara yok ya. İşletmeye ulaşabilir misiniz içeride?
Herkes
Tamam tamam. Tamam o. Şu an e, belediye durağındayım.
Ee, büyük şey, Atatürk Caddesi, Atatürk Caddesi. Vakıflar Bankası var. Şu önündeyim şu an şeyin, Vakıfların karşısındaki.
Burada bankada kamera da var bakın.
Evet evet.
Kaza mı?
Tamam hadi bay bay.
Hanımefendi.
Şey, şuradan yüz elli. Benim de arabanın kamerası var. yüz elli üç çevir, çevirsene yüz elli üç.
Belediye bir otobüse bindi bir tane.
yüz elli üç çevir. Ay sinirimden elim ayağım titriyor ya.
Sakin ol, sakin ol, bulurlar. Belediye otobüse bindi geçen. Bir önceki arabaya.
Evet evet. Şimdi bir tane beyefendi geldi söyledi ya.
Eşkal falan var mı? Yok da kamera var.
Arabamda kamera var yani görgü tanıklarım da var ya. Of, sinirimden çatlayacağım ya. Hayır hayır aldı, benim telefonum yok burada.
Alan arkadaşımız.
Telefon almadığını biliyorum.
Bayan alan arkadaşımız bu ha.
Ben orada orada gördüm de ben suratı çirkin bir adam. Ben dilenci falan ben. Yani şöyle bayan var, bir şey isteyecek bana.
Ayağında da lastik terlik var.
Ayağını görmedim.
Benim numaramı çevirelim hele.
Efendim çevirelim.
Numaramı çevirelim.
Tamam, bunu nasıl yapacaksınız siz?
Allah bilmiyorum ya.
Ben senin bir ifadeni alırım. Yok ya, nerede alacağım? Karakola.
Neden çaldın telefonu?
Otobüsten aldım.
Niye çaldın?
Doğru amirim.
Ha?
Bir an baktım şoför yoktu otobüste.
İhtiyacın mı vardı? Niye çaldın?
İhtiyacım vardı amirim. Şoförü aşağıdaydı. Özürlü birini ara, otobüsü almaya çalışıyorum.
Telefonu ne yaptın?
Sattım amirim.
Kartı ne yaptın, sim kart?
Sim kartı çöpe gönderdim abi.